Merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri. Sezon sonunda Dostluk Şampiyonası, ikinci Dostluk Şampiyonamızın sonucuyla karşınızdayım. Bu sezon kim birinci oldu onu değerlendireceğiz. Dostluk Şampiyonası videomuz başlasın. Arkadaşlar, kanala hala abone olmayanlar var. <laughs> Burada isim söyleyip rencide etmek istemiyorum. <laughs> İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içeriklerden bildirim almak isterseniz de zili açabilirsiniz. Bu sezon ikinci dostluk şampiyonumuza başlamıştık. İkinci dostluk kupamız vardı. Ve sağ olsun çoğu arkadaşlarımız full doldurdu. Ve bakalım ikinci dostluk kupasında nereye geldik? Daha doğrusu kimler neler yaptı? Ve arkadaşlar, Nusret Çamcı Fenerbahçe Spor Kulübü arkadaşımızı tebrik ediyoruz. 69 puanla 110 avarajla birinci oldu. Bravo Nusret menajer, Nusret hocam. İkinci sıradaki arkadaşımız da Peron Mofara. Onu da tebrik ediyoruz. Ve ben üçüncü sırada olarak ben de kendimi tebrik ediyorum. <laughs>
İsyanım var lan!
Ve genel sıralama böyleydi arkadaşlar. İkinci dostluk kupamızda şu anda tüm maçlar bitti ve bu arkadaşlarla beraber herkesin eline ayağına sağlık diyeyim. Böylelikle bir dostluk kupasının daha sonuna geldik. Nusret arkadaşımızı ikinci seviyede yeni başlamış oyuna 134 gücünde gayet başarılı. Ligde de muhtemelen birinci sıradadır. Bu arkadaşımız da İtalyan ve Bursalı. Bursa'da bir İtalyan. Onu da tebrik ediyoruz. Onun da ayağına sağlık. Ama kadroyu çok mu düşürdün sen kardeşim? Mofara ne yaptın böyle? Sevgili Mofara, bunu Top Eleven yemez. <laughs> Arkadaşlar siz de dikkat edin. Böyle kadroyu düşürüp bir yıldızları buraya koyduğunuz zaman ve bir yıldızlı oyuncunuz çok olduğu zaman Top Eleven sizi fena birliklere atar. Yani kurtlar sofrasında meze yapar söylemesi ayıp bir tabirle.
O yüzden çok bir yıldızlı oyuncu barındırmayın. Kadro düşürmenin de bir raconu var diyeyim yani. Burada oynamayacağınız oyuncuları çıkartın. Ben öyle yapıyorum yani. Oynamayacağım oyuncuları, önümüzdeki sezon kullanmayacağım oyuncuları çıkartıyorum. Kadromun kalitesi aynı kalıyor zaten. Ama şu anda bu arkadaşımızın yaptığı, yani önümüzdeki sezon muhtemelen bu arkadaşımız bir kurtlar sofrasına düşecek yani. Herhalde şey zannetti. Bilmiyor olabilir mi? 8. seviyede yani biliyordur da. Bir deneme yapıyor herhalde kendi çapında. Ve 4. arkadaşımız Fenerbahçe, 5. arkadaşımız Leo Murat, 6. Muhat Sofe, Somalili arkadaşımız. Ayağına sağlık. Madrid'den katılıyor. Ve PSG Brezilyalı ve İtalya'da yaşıyor. Bu arkadaşımızın da ayağına sağlık. Eğer Türkçe biliyorsa artık Türkçe'de bir dünya dili yani bilmesi lazım. Şevket Hocam ayağına sağlık. Leon Murat senin de ayağına sağlık hocam. Sinan Hocam sizlerin de ayağına sağlık. Dingi Business Erospor. Ha. Ayağına sağlık hocam. Ayhan Bendeliyev. Ayağına sağlık kardeşim. Önümüzdeki sezon gene bekleriz. Kadir hocam sizin de ayağınıza sağlık. Ve güzel kardeşim, sen geçen sezon 4 puan toplamıştın. Bu sezon 8 puan topladın. Bu hızla beraber kardeşim uçacağız. 10. 15. sezonda muhtemelen seni birinci sırada göreceğiz. Herhalde oyunu bıraktın daha göremiyorum, yazışmıyoruz daha seninle. Senin de ayağına sağlık kardeşim. Birinci Dostluk Kupası'nda da vardı bu arkadaşımız. Ve 3 puan toplamıştı o zaman. Hatta bayağı bir goy goy yaptıydık. Bu Dostluk Kupası'nda da hatta diyorduk ikimiz sonunculuğa oynarız diye ama o 8 puan topladı. Güzel, başarılı. <laughs> Kardeşim duyuyorsan ses ver. Önümüzdeki sezonda arkadaşlar yapacağız. 3. Dostluk Kupası da bu Dostluk Kupası ismini değiştirebiliriz ya. Ben böyle çok sade bir isim yani. Fark ettiyseniz benim de federasyonun ismi de Werder veremem. Bunun da adını acaba Haddini Bilbao mu yapsak ya? Ya da böyle egzantrik değişik isimler de olabilir yani. Aklınızda bulunsun lütfen.
Aklınıza böyle bir isim gelirse yazın. 3. Dostluk Kupası'na öyle devam ederiz. 3. Dostluk Kupası'na da katılımlarınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Zaten Dostluk Kupası'nı açtığım gibi hemen video paylaşacağım. İlk gelen zaten 13 arkadaşımızla beraber bunu hemen şey yapıyor olacağız. Başlıyor olacağız. Bu yüzden bildirimleri açabilirsiniz eğer katılmak isterseniz. Ya birinciye de çok da bir şey olduğu yok. Gördüğünüz gibi birinciye ne veriyor? Teneke veriyor. Bir de forma veriyor. Altın kaplama bir forma veriyor. Görebiliyor muyuz hediyeleri? Ödüller. Evet. Biz ikinci seviyedeymişiz. Bize bir madalya veriyor ve iki tane forma veriyor. Biz onlara verelim ama bu dostluk kupasının güzelliği bazen böyle özel sponsorda etkinlikler oluyor. Genç oyuncuyla şu kadar gol at, arda arda şu kadar maç kazan falan gibi. Orada değerlendirmiş oluyoruz. Önümüzdeki sezonda üçüncüsüne başlayacağız. O zaman da video çekip paylaşacağım. Katılımlarınızı beklerim. Ve bugün zaten sezonun son günüydü arkadaşlar. Sezonun son günü şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Ben kadromu düşürdüm zaten tamamen. Kalecimi sattık, Schmeichel. Schmeichel gitti arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 yıl boyunca bize çok güzel hizmet verdi. Ama altyapıdan güzel bir kalecim gelecek yani. Şimdi bu kaleciyi oynatacağım. Schmeichel'ı oynatmayacağım. Fuzuli yere kadroda durmasın. Oynayacağı bir yere gitsin arkadaşlar. Kadro düşürmede arkadaşlar böyle çok bir yıldızlı tutmayın o kadronuzda. Top Eleven bunu yemiyor yani. Hatta sizi böyle kurtlar sofrasına yem ediyor. Bende iki tane bir yıldızlı var. Onlar da emektar oyuncularım. O yüzden onları da şey için tutuyorum böyle. Bazen özel sponsorda 30 yaş üstü görevler geliyor. Aynı mevkide oynayan 30 yaş üstü oyuncularla oyna diyor. O yüzden tutuyorum. Bakalım nasıl bir lige düşeceğiz. Problem değil. Mühim olan eğlencesini oynuyoruz zaten. Ve sezonun son günü olduğu için de arkadaşlar antrenmanlarınızı full yapın. Yani eğer ihtiyaç duyarsanız eğer, yani yapacağınız bu antrenmanların hepsini oyuncuları boşaltabilirsiniz. Sınırsız bir antrenman yapabilirsiniz bugün. Çünkü yarın sabah sezonun ilk günü sabahında hepsi 99 gelecek. Bilginiz olsun. Genç oyuncularınız varsa, geliştirmesini istediğiniz özel yetenekleri varsa bireysel antrenman dahi yapabilirsiniz. Yani ben burada mesela Maldini defans oyuncum. Hazır 18 yaşında. Hazır antrenmanlarda da çift etkim var. Reklamsız X2 etkim var. O yüzden buna ben biraz daha savunma antrenmanı yaptıracağım. Burada bir de Maradona'mız var. Bu da 18 yaşında. Bunun da gücünü bitirene kadar buna da bir hücum antrenmanı yaparım. Hücumu gelişsin. Bir de Iniesta'mız vardı. Gene 18 yaşında.
Buna da keza böyle genel bir antrenman yaptırırım. Hem 18 yaşında hem 2x etki olacağı için yaklaşık 4-5 tane antrenman dahi yaptırsam kârdır. Geri kalanlarını çok da geliştirmelik bir durumları yok. Puskası gerek var mı? Yaparız yani. Zaten geri kalanların hepsine ben genel bir antrenman da yaptıracağım. Çünkü yarın sezonun ilk günü. Sezonun ilk gününde hepsi full gelecek. Hiç gerek yok. Böyle full boşa gitmesine gerek yok yani. Ve arkadaşlar ikinci dostluk kupamızın sonucu böyleydi. Herkesin tekrar ayağına sağlık. Üçüncüsünde görüşmek üzere. Güzel isim önerilerinizi de bekliyorum. Bu dostluk kupası çok az gelişmiş bir cümle olarak kaldı. Biraz daha böyle egzantrik isimler olsun yani. Bakalım orada ne yapacağız. Yeni sezonda zaten tekrar videolarla karşınızda olacağım. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar. Tabii bunu dedim ama neyi unuttuk? İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içerikler için de zil açabilirsiniz. Videolar hoşunuza gittiyse abone olun arkadaşlar. Yani kendinizi böyle çok zorunda da hissetmenize gerek yok. Maksat zaten yorumlarda muhabbet etmek, goy goy yapmak yani. Sizlerden ben de öğreniyorum. Yani bu zaten GOATs Team FC kulübünün menajeri olarak, ben Emrullah Zengin olarak burada güzel bir sinerji oluşturuyoruz. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Eleştirileriniz varsa da mutlaka yapın. Eleştirilere açığım. Hakaret içermediğim müddetçe. Katılımlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum. Sağlıcakla kalın.